Yaptıkların için hesap ver.
Yone, geri dön.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Sen de İonya'yı korumaya. Etrafına bir bak kardeşim. Onurun toprağa lekeliyor.
Onursuzluktan iyidir. Affet beni kardeşim. Seni bir daha utandırmayacağım.
A- affedersin Ofa. Yanlışlıkla.
Hiç dert değil. Ruhlar kimseyi beklemez.
Hayır, ben...
Ruhlarla konuşmayacak mısın? Yoksa koca Yasuo neden buralara gelsin? Peki buna hazır mısın?
Ne fark eder? Vaktinde yetişemem zaten.
Doğru, yol uzun. Belki benim tapınağım bize bir yol sunabilir. Seçim senin.
Hı. Öyle mi?
Ruh çiçeklerinin dönmesi yıllar aldı. Toprak iyileşmeye hazırsa sen de hazırsındır belki.
Yolu da bu mu?
İhtiyarlar, çiçekler ve umut.
Belki de umut kafidir.
Heh. Belki.
Kendini Beyli Nehri'nin sularına bırak. Bırak sular seni arındırsın. Akıntı taşıdığın yükü alsın götürsün. Kaybettiklerini hatırla.
Bırak beni Yone. Yenecektim. İri olanı nasıl alıyordum gördün mü?
Onurunu ayaklar altına alıyordun.
Ama sen de...
Mecbursam dövüşürüm. Keyif için değil.
Senin kanıtlayacak bir şeyin yok ki.
Savaş hiç bitmez Yasuo. Savaşmak bir şey kanıtlamaz.
Senin yerin burası. Usta Souma'nın yanı.
Beni bunun için eğitti o. Yardımımla savaş bitebilir.
Senin vazifen bu okula. Ustana, İonya'ya.
O zaman gidip onu korumam lazım. Seni yüzüstü bırakmayacağım Yone.
Ben seni yüzüstü bırakmışım bile.
Hiç bunu. Diyarlarımız arasında bir bağ kurulacak.
Dertlerimden içerek kurtulduğum pek olmadı.
Bazen iblislerimizi bizim bulmamız gerekir. Bazen de onlar bizi bulur.
Kardeşim. Göster kendini.
Senin için gelmedim.
Beni öldürmek nafile avcı. O yaşarsa yine gelirim. Soğumanın büyük öğrencisi. Tam bir hayal kırıklığı. Onu buraya onurun getirdi.
Onursuzluktan iyidir.
Yone. Ben katil değilim.
Öyleyse neden kaçıyorsun?
Artık kaçmıyorum.
Ee, sonuncu olmayacağım.
İntikamını al kardeşim.
Belki senin hakkın ölüm. Ama benim elimden değil.
O halde İonya'da bana bir şey kalmadı.
Rüzgarın bile bir yolu vardır kardeşim.
Elveda, Yone.
İonya'nın ruhu sana yol göstersin.
Geçmişe bakmak kolay değil mi? Asıl mesele olacakları görebilmek.
Duyduğuma göre hırsızlar, hayvanlar ve kadehler var.
Kanunsuz bir yer, evet. Ama kendi kaderini çizebildiğin bir yer. Hem zaten ikimiz de bir şey arıyoruz değil mi?
Bunu da Bilgewater'da bulacağız, öyle mi?
Bence orada çok şey bulacağız.